Ankara İtfaiyesi Alo yüz on Komuta Merkezi'nde operatörler L E D televizyonlar ve bilgisayarlar ile uydu destekli harita üzerinden araçların takibini, araçlarda bulunan kamera sistemlerini, görevde bulunan araçları ve haber kanallarını takip etmektedirler. Operatörlerin önünde bulunan bilgisayarlarda çift ekran bulunmaktadır. Ekranların birinde çağrı karşılama, diğerinde ise araçları takip eden uydu destekli harita bulunmaktadır. Alo yüz on komuta merkezine gelen çağrılar bilgisayarlar aracılığı ile operatörler tarafından karşılanmaktadır. Gelen çağrılar sabit hatlardan geliyor ise direkt adres bilgileri, G S M operatörleri üzerinden geliyor ise üç kilometre yarıçapta haritalı bilgisayar ekranında görülmektedir. Alınan ihbar adresine göre bilgisayar, sistem üzerinden en yakın itfaiye istasyonunu otomatik olarak seçmektedir.
Ev yangını. Yeni Mahalle, Varlık Mahallesi, Yığın Sokak otuz beş numara. Yeni Mahalle, Varlık Mahallesi, Yığın Sokak otuz beş numara.
Seçilen itfaiye istasyonuna yönlendirilen adres, istasyondan çıkan aracın navigasyon cihazına otomatik olarak gönderilmektedir. Her olay anlık olarak sisteme kaydedilmektedir. İhbarın alınışı, araçların çıkışı, varışı ve dönüşü ses kayıtları ile birlikte uydu araç takip sistemi üzerine kaydedilmektedir.